Sinan, afiyet olsun.
Sağ olun Uygar Bey.
Nasıl oldu?
İyileştim sayılır. Annemle babamla da konuştum. Birkaç güne ayrılırız.
Nereye ayrılıyorsunuz ya? Rahatsız mısın yoksa?
Yok, çok rahatım da size de çok zahmet verdik.
Olur mu oğlum öyle şey?
Uygar Bey, siz ablama bir şey mi dediniz?
Yo. Ne oldu?
Yani ne bileyim sinirli sinirli gelip beni götürmek istiyor ya. Ben de dedim herhalde siz bir şey dediniz.
Yok Sinancığım, benimle alakası yok. Bak inanmıyorsan ablana sor. Sordun mu yoksa? Ne dedi?
Yo, bir şey demedi.
Ben de anlamadım. Bak Sinan, ablana benden zarar gelmez. Anlıyorsun değil mi? Sana ufak bir şey aldım.
Uygar Bey, ben bunu kabul edemem.
Lafı mı olur? Ne dedim ben sana? Ben senin abin sayılırım. Hem iyileş, ayağa kalk, işin de hazır. Artık seni hiçbir yere bırakmam.
Nasıl yani?
Benim şirketlerden birinde yanımda çalışacaksın.
Ama şirkette ben ne iş yapabilirim ki?
Sana önce işi öğretecekler. Sen hiç panik yapma.
Çok teşekkür ederim Uygar Bey.
Hadi sen de iyileş, ayağa kalk. Yarın şöyle bir şirkete gidip gezelim, olur mu?
Tamam, olur Uygar Bey.
Ya şu beyi de kaldır artık.
Tamam Uygar abi.
Hı, aferin.
Uygar Bey hediye etti. Yarın da iş yerini gezdirecekmiş bana. Hatta iyileşeyim, yanında işe bile başlayacakmışım.
Ay oh be, çok şükür anneciğim. İşin gücün de olacak. Oh.
Hayriye, bu Uygar Bey'in hakkı ödenmez ha.
Uygar Bey bence iyi biri ya.
Herhalde oğlum. Baksana senin için yaptıklarını. Onun yerinde başka biri olsaydı bırak evine almayı, kendi evimizde bile barındırmazdı bizi.
Öyle vallahi öyle de şu Sevda da görse şunu ya.
İşte.
Onu ben de anlamadım. Boşuna sinirleniyor. Uygar abi bence onu gerçekten seviyor.
Ara ablan anneciğim. Ara, yarın senin kontrolün var ya, senle gelsin. İkna et ayrıca buraya gelmeye de. Zaten birkaç gün kalacağız, gideceğiz buradan.
Tamam. Abla, şey, e, yarın benim kontrolüm var ya. Ona birlikte gidelim mi?
Gidelim ablacığım.
Heh, tamam. Tamam abla. Görüşürüz. Bay bay. Tamamdır.
Oh.